Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Sürü modunda zor seviyede yeraltı laboratuvarında Briar'le beraberiz. Normalde Xayah çekecektim ama altıncı slotumun biraz açık olması gerekiyormuş. O yüzden burayı yenersek altıncı slot gelecek. Xayah ve Aurora çekeceğim sizlere direkt. Briar'de zaten isteniyordu. Bekleneniniz vardı, yazanınız vardı. Hem de Briar kolay çar. Gerçekten kolay çar. Şimdi ne veriyorsun sen bizim düz vuruşumuz için? Hasar, yetenek hızı, alan boyutu, kritik ve azami can diyorsun. Yetenek hızı var hocam. Yetenek hızına tıklayacaksak buradan U'ya ben tıklarım çünkü U çok güzel. U direkt yetenek hızıyla gelen bir upgrade alan diyeyim daha doğrusu. Bir yetenek. Şöyle rahat rahat takılalım. Briar zaten alan da vuracak. Aha ne dedin? Hareket hızı, süre. Hiçbirini istemiyorum. Burayı rollerim. Azami can geldi. Bunu direkt alalım. Bu bizim upgrade şeyimiz. Şimdi bulamazsak falan e, bütün içerik mahvolur. Briar'ın düz vuruşunu sonuna kadar köklemek istiyorum. Bu arada burada mesela can yenileme yok ama ben Briar'e mesela can yenilemesi alıp buradan şu Helezonik dilimleyiciydi galiba, adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Onu da aldığımda güzel oluyor. Yetenek hızını da bulduk. Şimdi Briar'da abi pasifi ben anlatayım size. Eksik canına bağlı olarak hasar artıyor ve hareket hızı artıyor. Kral senin o şeyin kapansın. E ile bir gireceğim sana, aklına elin durur. Mesela şu an. Gel bakayım buraya. Bir daha mı açıyorsun ya? Açmasak. Neyse tamam, can yeniliyor zaten sürekli. Baba baba bak. Tankladığı şeye baksana çarın ya. Oğlum. <laughs> Bozuk ya Briar. Vallahi bozuk ya. Ver şunları da. Aha öldü. Dur onu ben alayım. Ver sen onu bana direkt. Yetenek hızı olur. Altınları da ver kankam. Ben çıtırdan müsaade isteyip gideyim. E'ye gelecek olursak gördüğünüz gibi E'ye bastığımızda cinnet geçiriyoruz. Kontrol bizden çıkıyor. Briar direkt en yakınındakine vuruyor. Bir ufak atlaması var E'ye bastığınızda. Hasar azaltma alıyoruz ve saldırdığında eksik canına bağlı olarak da bir iyileşme veriyor. Yani E yeteneği sıkıştığın durumlarda kullanmak için güzel. Hasar alalım. Hasar da vardı burada. Ne diyorsun lan? Top mu sektireceğiz? Sektirelim kanka da. Ee, güzel bir görev vermedin gibi hissettim ben. Şöyle şuraya E ile atlayalım. Hop E'yi kapatalım. O topu sektireceğim. İnada bindim. O top sekecek. D M C S M'de ama artık oradan çıkar o topu ya. Bir daha. Tam orada sekecek. Hmm, alan boyutu. Bir şey diyeceğim. Bunu alabiliriz. Fena değil. Şuraya da ben bu topu sektireyim. Şunun görevini alayım. En kötü ultiyle can doldurur. Sıkıntı değil. Yuumi görevini yapalım. Bir erişim kartı almak kalıcı olarak yüzde beş hasar alalım mı ya? Hareket hızına çok ihtiyacımız yok. Yani yok. Direkt yok. O yüzden bunu ver kankam sen bana. Şimdi canımız az ama sıkıntı mı? Hayır. Bu yerde öyle bir durum sıkıntı söz konusu bile değil. Şöyle ben size hemen ultiyi vereyim mesela. <laughs> Canı dolduralım. <laughs> Saçmalığa bak. İğrençsin ya. Tamam. Canımızı doldurduk. Boss da geldi. Sorun değil. Boss'u da şuradan donduralım. Hop. O. Alan boyutu var mıydı? Vardı. Bir tane de alan boyutuna tıklayalım. Orada zırh falan da alınabilir Briar'e. Ya benim şu an düz vuruşunu fullüyorum ya ben. Şu E'yi de şunu atıp da alalım. Kapat. M F geldi.
Düz vuruşu fullüyorum ya ben işte hasar, yetenek hızı, alan boyutu, kritik ve azami can alıp. Normalde zırh, can yeleme falan da alıp mükemmel bir briar çıkarabiliyorsunuz. Onu ben size söyleyeyim. Mesela istemiyorum. Neyim eksik benim? Kritiğim yok değil mi? Kritik gelirse alırım. Hmm, kritik gelmeye de bilir ama gelecek ve ben bunu istiyorum. O, o kritiği ben bulacağım yani. Ver. Şöyle şuraları toplayalım. Oh. Arbelat güzel. Animayın değil, azami can olsun. Biri yazmış Animayın o kadar güçlü değil diye. O, o direkt beni bir aldı yani. Ben buraya E'yi verip de alırım. Oo. Biraz fazla cesurcaydı galiba ama biri düştü. Tamam. Ha, diğer boss da düşüyor. Tamam, bunu da ver. Böyle cesur hareketleri sever Briar. Hemen X P'leri toplayalım. Seviye atlayacağız çünkü burada. M F geldi. O geldi. Aha, kritik dedim. Düz vuruşumuzla ilgili bütün her şeye tıkladık. Eklentilerimiz de fena değil. U'muz var, O'yumuz var, buyumuz var. Sadece sona ne alacağız ona bakacağız. Şey alabiliriz. Alana sarı vuran bir zımbırtı vardı ya canlı. Onu alabiliriz. Hop, şunları da topla kankam. Yavaştan şöyle ortalara doğru geçelim. Oh, U da güzel vuruyor. Da güzel vuruyor. Ver altınları da kanka. Tamam, ultimiz de dönüyor. Bir çıtır E atalım mı buraya? Canımız da olsun. Kolumuz da kaşındı. Briar kendi takılırken kolumuzu kaşıyalım. Oh, rahat. Tamam. Buralarda biraz can tutalım. Şimdi imtihan gelecek çünkü. İmtihan sırası var. İmtihandan sonra bir M F gelecek. Kaçırmayalım. E atalım. O mutlusun tabii. <laughs> Canım çok azalacak olursa ulti veririm. Galiba azalıyor. Oo. Buydu bu arada dedim. Bunu da ver. Skill'leri ve her şeyi istediğim şeye getirdik bu arada. Tam kafamdaki Briar buydu. Aha, imtihan da geldi. Hadi gidelim. Hop. Böyle X P'leri de ver. İmtihanda boss mos çıkarsa direkt ultiyi veririz. Rahat rahat takılırız. Problem değil. Şöyle bir E atalım. Uzakçılar biraz sinir bozucu. Bunları da aradan çıkarmış olalım. Şöyle. Ver bakalım imtihanı reisim, ne veriyorsun? Etrafı da karaltabilirsin. Vatozlar gelirken falan filan. Gayet güzel benim için. Dümdüz X P kasabileceğim bir ortam. Canım çok azalacak olursa önce bir E atalım. İdare ediyor muyuz? Gayet ediyoruz. Şu uzakçıları temizleyelim ama. Aynen öyle Briar. Dur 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 dur. Alan dışına çıkacak. E'yi kapatalım. Sıkışırsak da ultimiz var. Uvu. Skill'lerden devam. Önce skill'ler, en son nitelikler. Gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle hocam. Bir E daha atalım. beş saniyesi kaldı zaten. Deli gibi de X P alacağız. Tek sıkıntı kendisi bazen çıldırıyor. Dışarı çıkmasın yeter. Tamam. Şimdi ver düz vuruşu. Topla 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 topla. Arbelat. Topla hocam. Sensin. Ubu.
Bir tane daha. Ubu diyelim. Ubu dört dedik değil mi? Aynen. X P almayı bekleyelim mi? Belki Ubu gelir. Direkt upgrade'ini açarız derken M F geldi. Şunu bas. M F'ye git. Koş kardeş. İki tane de boss geldi. M F'yi alıp bosslara doğru oynayalım. Kalkan gayet kafi. Gel bakalım. Hop onu bir yemeyelim biz. Kardeşim benim. Şöyle vuralım. E atmaya gerek yok. Kartı dediğim gibi bir tutacağım. Gerçi yok, niye tutuyorum ki? Ver. Belki Ubu verir. Vermez. Ne zaman verdi ki? Şimdi E'yi açtık, dalıyoruz. Kalkan da var zaten. Hiçbir şey olmaz. Cayır cayır bunları yok ediyoruz. Aha Ubu. Direkt ilk upgrade'imizi aldık. Ubu'muz Ova oldu. Bunu da kestik. Kritik. Güzel. Rahat ya. Bak elini ayağını çekiyorsun. Gerçekten Briar kendi hallediyor ya. Mis gibi. Şimdi odaklanmamız gereken tek şey M F'ler, görevler ve X P kaçırmamaya çalışacağız. Şöyle. Zaten yakıncıyız. Olduğumuz yerde kesiyoruz. Şöyle bir E verelim hatta biz. Oh! <laughs> Mal gibi. Boss geldi bu arada hemen arkamızda. Zinzo'nun bir şeyle birleşmiş hali. Oo bir dakika. Şimdi her şeye eyvallah ama bu şeyler kötü. Bombalar sıkıntı burada. Bu map'te şeyler sıkıntı. Bombalar ve kurbağalar. Aşırı problem. Biz yavaştan şu map'in olayı olan dondurma yerlerine doğru gidelim derken Yuumi görevi geliyormuş. O zaman burada takılalım. Ver kankam. Şu boss'a bir girelim mi ya? Şu skill'i de gitsin. Gel bakayım ya. <laughs> Direkt yamuldu. Işıltılı alanı alalım. Devam. Tam bir can doldurma makinesi kendisi ya. Tamam artık yeter. Nereye koşuyorsun? Görev gelecek. Tamam. Uğur Hoca cayır cayır tarıyor. Bombaları tararsak sevineceğim. Teşekkür ettim. Kanka şu. Harikasın ya sen. Bu ya. Bak bırak. Zor seviyedeyiz ya. Aha geldi. Böyle oturuşta düzeltelim. Ne verdin kankacığım? Gidelim. Hiç problem değil. Ver bakalım. Hop. Neresi? Onu bir... Heh. üç yer mi veriyordu bu ya? Öyle bir şeydi galiba. Bu şimdi bir de bir arka ya da ileri bir yerlere koşturacak. Oh! Karşıya verdi direkt. on yedi saniye var. Koşarız, sorun değil. Başka yer vermemesi gerekiyor diye biliyorum. Bu ne? Yetenek hızı olsun. Hop, ne verdin kardeşim? İstifçiyi alacağım ben buradan ya. Eksisi olan şeyleri ben sevmiyorum. İkisinde de var. İstifçi altın çıkıyor. Can gelsin. Yani şunları aldıkça hop can dolduracağız. Gayet tatlı. Şimdi takılalım buralarda. M F falan gelir birazdan. Velvet imtihanları gelir. Olduğumuz yerde duralım. X P toplayalım. Birazdan bir kurbağalar gelecek bu map'te. Öldükçe yerde zehir bırakanlar. Onlar biraz sıkıntı. Zaten herhangi bir skill atmaya da gerek yok. Kurbağalar çıkmaya başladığında galiba skill atmaya gerek var. Bir E atalım. Kurbağalar gelince de şuradan bir dondurma alırız. Dondurur keseriz. Yetenek hızı olsun. Yetenek hızı buranın saldırı hızı. Oh! Hop.
Devam. Şundan da altından çıt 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 can. Güzel. Gözüm sağda solda M F çıkarsa bir şey çıkarsa diye. Bir E daha verelim. M F geldi mesela. Hop şöyle iptal edelim. M F'ye doğru gidelim. Şimdi bosslar da gelir. Biraz bekleyelim mi az bir şey? Sıkıntıda değiliz. Daha M F'nin süresi var. Bosslar geldi, al. Ne veriyorsun? Olur. Oo, imtihan da geldi. Ver düz vuruşu. Düz vuruşu da bir fullleyelim. Şeyler de geldi bu arada. Kurbağalar da geldi. İmtihandan da boss çıkar kanka bence. Ölüm dalgasından kaç. Tamam. Bir dondurma alalım. Ölüm dalgasından biz nereye kadar kaçacağız? Bir ikincisi şuraya bir ulti at. Hop. Can dolduralım. Tamam. İptal et ultiyi. E ile iptal edebiliyorsun. E. Yalnız bu map'te... Oo, yalnız çok damage yiyorum. Tamam, kaçtım. Toplamayı da ver. Bir tane de E bas. E'yi bir daha bas. Kaç. Arbelat. Oo. Köpek balığı. Tamam. Bir arbelat daha mı? Bir arbelat daha olsun. Direkt imtihanı da topladık bu mıknatısla. Çok güzel oldu. Oraya gitmeye gerek kalmadı. Orada kart var yalnız. Oraya doğru şöyle bir ufaktan yolumuzu alalım. Sakin olursak sevinirim. Ben bu kartı direkt alayım. Dakika daha dokuz erken. Tamam. Ortalara doğru gidelim. Orada pozisyonumuzu alalım. Bunu da alalım. Güzel. Hocam skill versek olmuyor mu ya? Tamam. Bundan sonraki kartları full tutacağım bu arada. Yani dört tane kart tutacağım direkt. Bir tane boss var arkada. Şuralarda orta yer iyidir. Her yere yakın. Bir şey çıkar ederse koşarız direkt. Düz vuruşu upgrade edemedik ya. Etsek güzel olacak. Şurada cam varmış bak. Tamam, boss da bize doğru geliyor. Aa, o boss'u var, harcarım şimdi bak, gelsin. Gel bakayım buraya. Hop girdim. Reisim öldü. Direkt kartını almış bulunduk yakıncıyız diye. Sıkıntı değil. Yalnız seviye artık kasalım ya. Seviye bayağı lazım oldu. Briar sal kanka. Char titriyor lan script gibi. Heh. Skill. Tamam, dört oldular. Seviye aldıkça kartlara gideriz. Bir şeyimiz yok şu an. Sıkışıklığımız yok. Lakin U tabancası biraz uzaktan öldürdüğü için bazı X P'leri alamıyoruz. Bol bol imtihan ver ya sen bize. Valla. Koş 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 koş. Oh X P. Şu donma da aktif olur derken lafı ağzımdan çalıverdi. Direkt aktif oldu. Tamam. Bunları da alalım. Böyle uzaktan uzaktan. beş dakikası kaldı zaten boss'a. Buranın boss'u da sanırım Bel'Veth'ti. Bel'Veth'i de hallederiz diye yorumluyorum. Bir şey diyemeyeceğim ama bakacağız. M F geldi. M F'ye doğru da gidelim. Bir dakika lan, M F orada değil. M F burada karşıda. Hocam X P'yi almazsak sevinirim. Teşekkür ettim. Biraz bekleyelim yine. Süresi var daha M F'nin. Yarılarda. Osmos çıkarsa direkt o zaman alalım. Verimli kullanmış olalım. Dibinde durayım ben. Gözüm map'te. Hala bekliyorum. Galiba bir şey olacağı yok. Alıyorum ben bunu. Zaten kurbalar da geldi. Güzel.
Tamam. Olduğum yerde bıraktım. Köpek balığı dedik. beş oldu. Direkt karta koş. Koş koş koş. Canımız inmiyor zaten. Ver. Upgrade aldık. Güzel. Şuradaki X P'leri de alalım. Hatta buralara doğru gelelim. Bomba momba da aktif burada. Sıkışacak olursak bizi kurtarır. Altın aldıkça can alıyoruz. Ya her şeyden can alıyoruz. Kendi çalıyor. Altın aldıkça var. O var, bu var. Mükemmel şu an ya. Sadece bir düz vuruş upgrade'i falan alsak daha tatlı olacak. Oğlum bu ne, ben <laughs> ölümsüz bir şey yaptım. Baya mutlu takılıyor vallahi. Elimi bile... Aha o ne lan, bir anda dört tane boss. Hayırdır lan? Tezgah lan bu. Uh. Dondur. Aynen Yuumi kanka. İşim gücüm yok şu an, seninle uğraşacağım. Şöyle Uvu'yla beraber şunları şöyle keselim. Tamam yiyelim, sıkıntı değil. Almayacağım kartları. Bombaları patlat. Hemen diğer bossları da öldürelim. Tamam. O diğer boss da gelsin. Hayır hayır hayır, almayacağım kartını. Tamam. Level atlayınca geliriz. Hemen gidelim Yuumi'ye. Gerçi birini alabilirdim değil mi? Dört tane öldürdük. Neyse problem değil ya. Tamam. Ne veriyorsun kankacığım? Tüm oyuncular verilen süre içinde T anasının şeyine gideceğiz. Ver kritik. Koş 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 koş. Bir tane daha Bel'Veth imtihanı varsa. Burada dört kart mı var? Aynen öyle. Birini ver. Üç skillimiz kaldı. Üç tanesi kalsın. Ben geçen videoda mesela e, bunları aldım. Geçen videoda neyde yaptım? Riven'da mı oldu ya? Ulan bir tane boss kartı kaldı ya. Onu alamadım mesela. Aşırı sinirim bozulmuştu. Ne veriyorsun? Yakındaki rakiplere fazla. Ver. O E bas. Tamam, seviye kasalım. Bomba da var. Şöyle E'yi bir daha bas sen. Ver şu bombayı. Aha boss'umuz geldi. Bir ulti çıkarabiliriz o boss'a. Ne dediniz? Biraz da canımız da olsun hem. Bence mantıklı. Ver. Hop. Selamun aleyküm. Oh cayır cayır. Bunun kartını da kestiği gibi direkt alacağız. Hasar da güzel. Kesti de. Tamam, bu da dört oldu. Her şey ucu ucuna. Hemen bir seviye. Arbelat beş. Git bir tane kart al kanka direkt. Upgrade'i yapmış olacağız. Ver bakalım. Tamam, şimdi bir level düz vuruş lazım. Aha M F de geldi. Ona da gidelim. Bekleyelim mi biraz? Bel'Veth imtihanı gelebilir. Azıcık yine süresini bekleyelim. Sorun değil. Alan hasarımız güzel. Bayağı da vuruyor lan. Oh oh oh. Aha Bel'Veth imtihanı ver. Hop araba. <laughs> Kanka büyük sıçtınız ya. Öyle bir şeyler olacak şu an size. Hasar. Yalnız skill versen daha tatlı olacak. Ver bakayım şu Bel'Veth'i sen. Çıkar bakayım en kral boss ne var elinde? Araçla geldim. Hayatta kalırım kanka. Neden kalmayayım? Şöyle hatta gayet de güzel kalırım. <laughs> Sıfır çiziyoruz, yanmıyoruz. Işıltılı. Dakika on üç. iki dakikası kaldı boss'a. Kartlarımıza da yakınız. Oh, buradan da X P de alacağız. Şu anda güzel topluyoruz zaten. <laughs> Ya şu arabayı kim tasarladıysa var ya, on numara bir düşünce ya. Hatta on bir yani. O, onun da bir tık fazlası. Tamam, beş saniye sonra da. Aa, boss gelmiş. Kankam sen o şeyi bir ver bana. Aha, düz vuruş. Direkt bir ulti. Aa, ultim yok. Bir dakika. Düz vuruş upgrade'i alalım. Çık şuradan. Aman diyeyim. Dur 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 dur. Sakin. Işıltılı alan. Şöyle bir E atalım. Tamam, iyiyiz. O da öldü. Ver şunu. Işıltılı alan ver. Verme kanka. X P'leri toplayalım. Dak- dakikamız daha var. Konuşmayı unuttum, geldim hemen. X P. Aha, ışıltılı alan beş. Gidelim kartı da alalım. Full artı full briar yapmış olduk. O ne lan, bir şey uçtu geçti ekrandan. Hatta burada iki kart var. Bir tanesi de hediye. Hop. Ver kankam. Tamam, fullledik. Haydi bakalım. Şimdi boss'u bekleyeceğiz. X P'leri alalım. Seviye önemli. otuz beşi görelim en azından. Ver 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 ver. Şuralarda da çok X P kaldı. Dondurmayı da basalım. Donun bakayım kankam. Ben şunları toplayayım. Yetenek hızı. Fullledik. Bir şu kaldı. iki level daha lazım. Kasabilirsek. Gerçi buralar full X P'ydi. Buralarda bayağı bir alan temizlemesi yaptık. Bir mıknatıs falan denk getirsek bütün her şey daha güzel olacak da. Ver X P'leri. Hemen şuralara doğru. Oyna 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 oyna. X P X P alan boyutu. Bir level'a alan boyutu da full. Ve full artı full olmuş oluyor artık her şey. O bir level'ı da alıyoruz hatta şu an. Ver kral. Şurada sarı X P de vardı da neyse olduk. Tamam. Her şey beş. Skill'ler full upgrade. Aha şey bile var lan, dur alalım. Ver mıknatıs. Etrafta kalanları da topla kanka. Full dizilim altı yirmi beş altın. Full dizilim artı yirmi beş altın. Tamam. sekiz saniye boss'u bekleyeceğiz burada. Haydi bakalım şöyle kendimize geldik ettik. Reisim geliyor. Bel'Veth ortaya çıktı. Bakalım zor modda Bel'Veth neler yapabiliyor. Bizi de şöyle bir iktirdi. Direkt koşalım Bel'Veth'e doğru. Geliyorum bebeğim senin için. Hah, şunları da ver. Ver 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 ver. Yolda kalanları da alalım. Neredeydi senin mekan? Şurada değil mi? Girilmeyen yerin vardı senin. Lazerlerle kapalı. Bak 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 direkt veletlerini çıkarmışsın ortaya. Kankam geldim direkt E'yi de verdim ben sana. Patır patır dalıyorum hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun diyerekten. Şu anlık çok vurmaz da bu bir yerde bir upgrade'leniyor. Bir şeyler oluyor buna. Bu coşuyor. O sıkıntı işte. Arkadaş galiba çok yerinde durmuyor da Ubu bayağı güzel çalışıyor. Şöyle E'yi verdim. Hasar azaltma var. Kovalayalım arkadaşı. <laughs> Ya oğlum bir yerinde dur da vurayım lan. Ana maymun etti bizi çocuk. Burada ultiyi vereyim ben. Çok iyi. Saldırma anını çok iyi yakaladık bak. Patır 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 patır. Ne oldu lan buna? Tipi değişti bunun. Hayrola kanka. Şöyle bir E basalım. Tamam onları alıyorsun. Bırakmam seni valla. Galiba bırakmak zorundayım.
Şunlara da vurulmuyor değil mi? Tam. Aa, can almadım. Niye can almadım? Elim alışmış oraya gitti bir anda. Can alsak iyi. Yalnız hocam bir yerinde mi dursan artık? Tamam, burada biraz sakin olacağız. Oy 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 oy. Aman diyeyim. Aa, bu bug'a mı girdi? Işınlanması gerekmiyor mu? Uuu, kesiyor ha. Uh! Ölüyordum. <laughs> Son anda kestik. Tamam, güzel. Ve zor modda burayı da Briar'le bitirmiş olduk. Bir sonraki videolarda dediğim gibi Xayah ve Aurora olacak. İzleyen herkese teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.